Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar 4 Aralık Pazar günü GAMEX'e gidiyorum. Wediacorp'un standında olacağım arkadaşlar. Benimle birlikte Cem, Sarp, Mendo olacak. Yani hep birlikte hem muhabbet edeceğiz arkadaşlar hem de biraz eğleneceğiz, tanışmış olacağız. Yani yüz yüze tanışmış olacağız arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir olay biliyorsunuz. En son geçen sene gitmiştik. Her sene düzenleniyor bu fuar ve ben de pazar günü gideceğim arkadaşlar. Dediğim gibi benimle birlikte diğer arkadaşlarım da olacak. Ancak bu fuarın benim için şöyle bir özel tarafı daha var arkadaşlar. Kendi oyunumu sizlere ilk olarak göstereceğim. Üzerinde bir yıldır çalıştığımız bir oyun projesi vardı. Beyond the Sea ve bu fuarda arkadaşlar oradaki bilgisayarlara kuruldu ve demosunu hep birlikte oynayacağız. İnanın ben de oynamadım. Oraya gidince oynayacağım. O yüzden biraz da bu anlamda heyecanlıyım ve siz de ilk kez göreceksiniz. Daha önce YouTube'da çok fazla bunun sözü geçmedi ama çok eskilerden konuşuyorduk hatırlarsanız. Ancak Facebook'ta, Twitter'da daha önce görsellerini paylaşmıştım. Hatta Instagram'da da paylaşmıştım arkadaşlar. Dediğim gibi ilk olarak oynanabilir demosunu da orada test edeceğiz. Bakalım bizim arkadaşlar nasıl iş çıkarmışlar onu göreceğiz. Ancak tabii ki o işin eğlence kısmı, biz yüz yüze tanışacağız, muhabbet edeceğiz. Gayet de güzel olacak. Dediğim gibi arkadaşlar 4 Aralık Pazar günü Wediacorp'un standında olacağım. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Taklaya gelmeyin.